Selamünaleyküm. Eyüp Doğan. Bu ismi çok duyuyorsunuz ama ne yapak ya, ne yapak? Köpek denince akla Eyüp Doğan geliyor, ne yapak? Herkese şey yapmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Ya bu kulak kalkma sıkıntısı büyük sıkıntı ya. Gece 2'de 3'te ben arıyorsunuz ya. Benim köpeğim kulağını kaldırmadı ya. Ya ma bu kalkar illa kalkar ama sen küçükken her şeyin kalktı mı hemen ya? Zaman ya, zaman ya. Bebekken her şeyin hemen kalktı mı ya? Elin ayağın hemen kalktı mı ya? Zaman vereceksin. Şimdi her zaman kalkmıyor. Anladınız mı? O yüzden köpek yavrusu, Belçika kurdu, Alman kurdu, Doberman büyük problem. Doberman gerçekten büyük problem. 11 aylık geliyor, 1 yaşına geliyor, kulak halen kalkmamış. Ona alet takılıyor, o oluyor, bu oluyor. Ben o işi saygı duyuyorum ama sevmiyorum. Uzak duruyorum. Yani Doberman'dan uzak duruyorum. Kulak yapısı kesilmesi ayrı problem. Bir de iyisine gitmen gerekiyor. Ustasını bulman gerekiyor. Ustasını buldum. Doberman kulağına. Ustasını buldun, harika, kesiyor. Adam ondan sonra sana diyor ki 2 günde bir değiştirmen lazım. Alet takman lazım. Sen takıyorsun, çocuk kaşıyor. Öbür arkadaşı düşürüyor. Bir şekilde randıman vermiyor. Doberman kulak kaç aylıkken kesilmesi gerekiyor? Benim bildiğim kadarıyla 2,5 aylık, 3 aylıkken çocuk hatırlamadan sünnet gibi düşün. Ne kadar küçük çocuğu sünnet edersek o kadar hatırlamaz. O yüzden çocuk küçükken kulakları kesilir, kuyruğu kesilir. Kesinlikle ben karşıyım ama saygım sonsuz. Herkesin yaptığına saygılıyım. Yapmasalar daha iyi olur. Belçika kurdu ve Alman kurdu, kurt kısmının kulakları zaten genelde bir ayından başlıyor, 5. 6. Ben 9 aylıkken bile kulağını kaldıran köpeği biliyorum. 9 aylıkken kaldırdı ama bunlara obje bir şey takılmaz, değnek takılmaz, bantlanmaz kesinlikle. Sadece kurt kısmına kesinlikle sadece vitamin verilir. Ne verilir? Balık yağı verilir, yumurta kabuğu verilir, yumurtanın kendi verilir. Ama hiçbir şekilde elini atmam. Mesela diyor ki kulağını tutarsan kulağı kırılır. Sevmesinler, etmesinler. Öyle bir şey yok. Anam, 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 tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 kızma, tamam, tamam, kızma, kızma. Kulak kırılır, kulak kırılmaz. Bak kulak kırılmaz. Kulak kırılmaz. Allah'ın yaptığı hiçbir şey kırılmaz. Ama ben ne yaparsam bunu bile hızlı çekersen tabii koparırım. İnsankini de çekersen kopar. Ama yok, severken hiçbir şey olmaz. Çocuklar da sevebilir. Herkes sevebilir. Kuyruğu bozulur. Bozulmaz da bozulmaz. Oyna oyna. Oyna oyna oyna. Oyna oyna. Bunun kulağı da bozulmaz. Bir şey bozulmaz. Bunu sadece bekleyeceksin. Zaman vereceksin çocuğa.
Hop. İnecek. Zaman vereceksin. Kesinlikle kulak kırılması olmaz. Tabii ki olma olasılığı %15. Kalkmayabilir bir tanesi, ikisi kalkmayabilir ama kanda problem yoksa kesinlikle kalkacaktır ve ona kesinlikle veterinere, pet shoplara onu verin, bunu verin, yok bant verin, yok ilaç verin, hepsi yalan. Balık verin, balık yağı verin, eczaneden alın, insan balık yağı, şşt, bir dur ya, biz burada konuşuyoruz ya, hey kime diyorsun Pepe, kime diyorum ben? Sen ben nereden dinliyorsun? Tamam, bak burada video çekiyorum, dinlemen lazım, aşağı karışma. Hı, hadi git kudur. Kulak her şekilde bir şekilde kalkacaktır. Telaş etmeyin, heyecanlanmayın. Aman kulak böyle oldu, aman kulak kalkacak mı? Kalkacak. Kulak her şekilde kalkacak. Kulaktan çekinmeyin. Ve Doberman'da sıkıntı çekersiniz. Doberman alırken de lütfen kulağı yapılmış şekilde alın. Kulağı hazır şekilde alın. Yoksa insana büyük problem yaşıyor. Ama Doberman da yakışıklı adam. Dünyada bir at bir de o. Kurban olayım Allah nasıl yaratmış, ben bakıyorum arasında ben bile utanıyorum. Böyle yılan gibi duruyor ya. Yılan gibi böyle insanı cezbediyor. Her şeyin güzelliği kadar zorluklar da var. Doberman seçen adam zoru seçiyor. Tabii ki kulak kalkımı ile problem az yaşar, ondan sonra kaldırır. Ama Belçika kurdu ve kulakla bütün varlıkların kulağı kendinden kalkacaktır. Merak etmeyin. Kimseyi gece gündüz aramayın. Kalkmadı, kalktı, kalkmadı, kalk. Çok merak ediyorsanız o zaman kulaklı bir şey almayın. Her zaman kalkacak diye beklemiyorsun ya. İnsan her şey kalkması için bekler mi ya? Aman ne zaman kalkacak? Kalkar. Kalkacak. Merak etme. Böyle önce böyle kalkar. Çünkü kaslar gelişiyor. Çocuk olduğu için kimsin ki ağır vasıta. Yavaş yavaş önce uç kalkar, kök kalkar. Ondan sonra yavaş yavaş böyle en son gelip uç ben arıyor diyor ki abi ucu da halen kalkmadı. Müsaade kalkar ya. Bir sabah uyanıyorsun lüp kaldırmış, lüp kaldırmış. Ama nasıl oluyor böyle bir yere baktığı zaman böyle dik baktığı zaman kulaklarını kaldırdığı zaman çok güzel oluyor lan. Diyorsun lan şimdiye kadar bu maymuna benziyormuş lan. Kulak kalkınca tam kurt oluyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şimdi hepsi izliyorduk. Şimdi başta yazdık ya kulak. Herkes hoca ne diyecek? Kulak kalkar kalkar merak etme la. Sabret. Sabırlı ol. Bir de sevin bile. Sevin. Kırılmaz. Seviyorum sizi. Allah'a emanet. İşinizi iyi yapın. Güzel yaşayın. Emin olun. İşini iyi yap, güzel yaşa. Yoksa her şey yarım kalır. Allah'a emanet. Hop. Hadi gidiyoruz aşağı.